Merhaba. Öncelikle videomuzu izleyen herkese hoş geldiniz diyerek başlayalım. Az sonra izleyeceğiniz videoda HIV ile ilgili aktivitelerde bulunan Kırmızı Kurdele Derneği'nde aktivist olarak görev yapan Arda Karapınar ile yapacağımız sohbeti izleyeceksiniz. Bilindiği gibi sivil toplum kuruluşları ilgili kişilere yardım etmek üzere kurulmuş, çalışanların gönüllülük esasıyla çalıştığı, kar amacı gütmeyen kuruluşlardır. HIV'in tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de sağlık arenasında görülmeye başlamasıyla birlikte doğan ihtiyaçlar değerlendirilerek HIV pozitif bireylere danışmanlık veren sivil toplum kuruluşları kuruldu ülkemizde de. Zaman zaman ben de hekimlik pratiği içerisinde bu derneklerden hastalık derneklere hastalarımı yönlendirdim. Kendilerinden faydalandık. <clears throat> Şimdi önce istersen seni tanıyalım, ondan sonra başlayalım.
Tabii hocam, öncelikle bu dizide bize yer verdiğiniz için ve zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Gerçekten bu çalışmalar bizim için çok kıymetli. Benim adım Arda Karapınar. Kendimi aktivist ve sivil toplum kuruluşu yöneticisi olarak adlandırıyorum ve yaklaşık 11-12 yıldır bu işi yapıyorum. Yani yaptığım diğer mesleklerin yanında her zaman merkezde olan bir şey bu. Ve özellikle bu aktivizmin içerisinde, bu STK yöneticiliği çabasının içerisinde HIV her zaman merkezde oldu. Çok da önemsediğim, önceliklendirdiğim ve çalışırken çok keyif aldığım, çalışmaktan çok keyif aldığım bir konu ve sizin de söylediğiniz gibi Kırmızı Kurdele İstanbul Derneği'nin de kurucusuyum. Alandaki derneklerden bir tanesidir. Nitekim zaten herhalde biraz da konuşacağız Kırmızı Kurdele İstanbul hakkında da ve elbette diğer STK'lar hakkında da. Tekrar teşekkür ederim. Böyle başlayalım.
Evet, biz teşekkür ediyoruz bizi kırmayıp geldiğin için.
Estağfurullah.
Sivil toplum kuruluşlarına niye ihtiyacımız var?
Hocam çok güzel bir soru. Aslında böyle çok basit gibi düşünülebilir ama gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir soru bu. Sadece HIV'de değil ama burada spesifik olarak HIV konuşacağımız için oradan ilerleyelim. Problemlerin çok yoğun olduğu bir alan aslında HIV. Ve sadece tıbbi bir mesele değil bu. Elbette majör olarak tıbbi bir mesele ama dünyadaki pek çok toplumda hala tabu olması sebebiyle, hatta tabu olmayan toplumlarda bile tam olarak belki konuşulmamış bir konu olması sebebiyle bazı sosyal boyutları var. Elbette hukuki boyutları da var. Biz Türkiye'de İyi bir durumdayız aslında tıbbi hizmetler açısından. Yani Türkiye'nin 81 ilinde de doktor bulmakta, hastane bulmakta çok zorlanmıyoruz. Elbette zaman zaman sıkıntılar olur ama genel olarak durumumuz iyi. STK'larsa tıbbi alan dışında kalan sorunları çoğunlukla çözmek ya da çözüme kavuşturmak ya da işaret etmek, yani durumu tespit etmekle ilgili varlıklar sürdürüyorlar. Dolayısıyla sivil toplum kuruluşlarıyla hekimlerin bir arada çalışması, hatta özne dernekleriyle hekim derneklerinin bir araya gelmesi, danışanlar açısından, HIV'le yaşayanlar ve onların yakınları, yani hizmete ihtiyaç duyan herkes açısından sorun çıkmasını ya da sorun çıktığında onların kolayca çözülmesini sağlayan bir bütünlük sağlıyor. O yüzden sivil toplum kuruluşları çok önemli. Çok önemli ki aynı zamanda hekim dernekleri de var. Yani sadece aktivistlerin ya da hastaların, yani özne diyebileceğimiz insanların değil, aynı zamanda hekimlerin de dernekleri var. Demek ki bu ihtiyaç tespit edilmiş. Sadece hekimlere ya da politikacılara bırakılacak bir konu olmadığını, başka sorunların olduğu da net biçimde anlaşılmış ki böyle bir bütünlük içinde çalışılmaya gayret göstermeye devam ediliyor.
Aslında biz hekimler olarak işin biraz da tedavi tarafındayız. Hastalara evet, tedavi ediyoruz ama toplumda farkındalık yaratmak açısından da bence önemli dernekler.
Muhakkak tabii ben özellikle sorun üzerine odaklandım ama çok daha haklısınız. Yani hiçbir şey yapmasalar bile sivil toplum kuruluşları doğru bir bilginin çok daha kolay anlaşılır biçimde ve toplumun geneline ulaşacak biçimde yaygınlaşmasını sağlamak için faaliyet sürdürmeleri ya da insanların çok kolay erişemedikleri ya da bir takım zihinsel bariyerlerle hareket ettikleri test yönlendirmeleri gibi konularda da epey fonksiyon görüyorlar sivil toplum kuruluşları. Dolayısıyla tekrar aynı şeyi söyleyeceğim. Bence çok önemli bir kavram sivil toplum çalışmaları bağlamında, yani entegrasyon, koordinasyon, bütünlük gerçekten çok önemli. Türkiye'de de bu alanda çalışan şu anda majör 3 dernek var. Yani Kırmızı Kurdele İstanbul Derneği, Pozitif Yaşam Derneği ve Pozitifiz. Bunlar spesifik olarak HIV üzerine çalışan 3 dernek. Aynı zamanda yan proje alanları olarak değerlendiren bazı sivil toplum kuruluşları da var ve son birkaç yılda bunun yavaş yavaş daha fazla çeşitlendiğini, hem STK sayısının hem hizmet çeşitliliğinin hem proje sayısının giderek arttığını ve daha kapsayıcı bir hale geldiğini gururla söyleyebiliriz. Mükemmel mi? Değil ama bir gelişme içinde olduğumuzu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet. Yapılanmanız nasıl peki? Bünyede kimler var? Danışanlara ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Hocam orada da biraz böyle yine sadece Kırmızı Kurdele İstanbul adına değil, alan adına biraz daha geniş bir şey çizmeye çalışarak söyleyeyim. Şimdi dünyada ilk sivil toplum kuruluşlarından bahsedilirken iki çeşit modelden bahsedebiliyoruz aslında. Bunlardan bir tanesi klasik belki destek merkezi yapıları olarak tarif edebileceğimiz daha çok tanı sonrası aşamalara yönelen sivil toplum kuruluşları. Yani kişinin tanı almasıyla başlayan bir büyük soru işaretleriyle başlayan yolculukta bu soru işaretlerini gidermeye çalışan bir yaklaşım. Bir de toplumun tamamıyla konuşmaya çalışan, aslında farkındalığı da önceliklendiren, negatif insanlarla konuşmayı, onlara bilgi aktarmayı da önceliklendiren bir model var. Kırmızı Kurdele İstanbul ikinci modele biraz daha yakın. Ama elbette birinci modelle çalışan Pozitif Yaşam Derneği ve Pozitifiz gibi derneklerle de son derece yakın biçimde çalışan bir sivil toplum kuruluşu. Biz ikincisini yapan bir yapı olarak tabii elbette bu işe gönül vermiş, bunun mesele haline getirmiş insanların kurduğu bir sivil toplum kuruluşu Kırmızı Kurdele İstanbul Derneği. Ama sadece kurucuları ya da üyeleriyle kalmamakla beraber işte zaman zaman değişen, belli bir rotasyon içinde akan gönüllülerle hareket etmeye çalışan bir yapı. Biz toplumun aslında tamamıyla konuşmayı hedefleyen, belki çok büyük bir laf, çok büyük bir hedef gibi görünebilir ama doğru ve kolay anlaşılır bilgiyi herkesin anlayabileceği bir şekilde yine toplumun tamamına yaymaya çalışarak insanların HIV'le enfekte olmasını önlemeye dönük bir yaklaşım içinde oluyoruz. Bizim yapılanmamız basit basit bir ifadeyle böyle. Tanı sonrası aşamalarda ihtiyaç oluştuğunda da yine elbette o ihtiyacı karşılamaya çalışıyoruz. Karşılayamayacağımız noktada da tanı sonrası aşamalarda uzmanlaşmış derneklerle işbirliği yapıyoruz.
Hastalarımız bize başvurduklarında ilk tespit, daha doğrusu HIV tanısı aldıktan sonra bize ilk başvurduklarında konuşmalarda edindiğim benim için iki önemli durum var. Birincisi, internette HIV ile ilgili çok fazla araştırma yapıyorlar. Hastalık hakkında ilk bilgileri oradan alıyorlar. Hatta tedavi seçenekleriyle ilgili de bayağı bilgilenmiş olarak bize geliyorlar. İkincisi de bazen yüz yüze, bazen de telefonla veya şimdi de belki internet aracılığıyla derneklere başvurarak kafalarındaki soruların ilk yanıtlarını derneklerden almaya çalışıyorlar. Ondan sonra olay bize yansıyor ve tedavi aşamasına geçiyoruz. Bu HIV pozitif bireyler size nasıl ulaşıyor?
Çok güzel hocam. Bu da önemli bir soru. Yine çok basit gibi görünmekle beraber bence önemli bir soru. Çok yani şık ve değerli, anlamlı sorular seçmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi işler tabii değişti.
Ya da bu soruyu şöyle de bir geliştireyim istersen.
Buyurun.
Siz HIV pozitif bireylere nasıl ulaşıyorsunuz? Onlar size nasıl ulaşıyor, siz onlara nasıl ulaşıyorsunuz?
Aslına bakılırsa karşılıklı birbirine benzer bir ilişki var. Fakat HIV gibi çok spesifik bir problem alanında aslında sivil toplum kuruluşlarının çok fazla ulaşmaya çalışmak yerine bulunur olmak gibi bir önceliklendirmesi olabiliyor. Yani bizim Kırmızı Kurdele İstanbul'da yaptığımız özellikle bu. Diğer derneklerin yapılanmalarını nasıl çalıştıklarını da biliyorum. Arkadaşlarımı da yakından tanıyorum. Çünkü bu kişinin ihtiyaç duyduğunun farkına vardığı, yani ihtiyacının doğrudan farkında olduğu bir alan. Eğer ne bileyim ben Türkiye'nin herhangi bir şehrinde, büyük şehirler hariç varsayalım şimdi. Tanı aldınız, doktor size bir takım bir şeyler söyledi ya da birinci testi yaptınız, konfirmasyon bekliyorsunuz. Sonuç olarak bugüne kadar çok fazla bilgilendiğiniz, konuştuğunuz, yani üzerinde durduğunuz bir alan olmadığı için hemen aklınıza tıpkı sizin de söylediğiniz gibi bununla ilgili internette bir araştırma yapmak geliyor. O anlamda biz dijital çağın nimetlerinden yararlanan sivil toplum kuruluşlarıyız. Tabii pandemi herkesi belli bir noktaya getirdi ama aslında insanlar bizi buluyorlar. Ama bizim önceliklendirmemiz bulunur durumda olmak ve biz bulunduğumuzda, yani insanlar X ya da Y dernekle ilgili bir bilgiye ulaştıklarında güvenilir olmuş olmayı sağlamak. Yani pek çok şeyi bulabilirler, doğru, haklısınız. Çok internet sitesi var ama bir danışan bizim web sitemize gittiğinde ya da diğer derneklerden de bahsedebiliriz bu noktada. Gittiklerinde o siteyi okuduklarında ha tamam ben buraya gidebilirim, burada kendimi güvende hissederim, burada beni mağdur etmezler ve bunlar yaptıkları işi biliyor gibi görünüyorlar intibaını yaratmak lazım. Dolayısıyla aslında danışanlar bizleri buluyorlar diye cevaplamak daha mümkün olabilir bu soruyu.
Peki sadece HIV pozitif bireyler mi başvuranlar ya da HIV negatif olup da konuyla ilgili bilgilenmek isteyen ya da herhangi bir konuda yardım almak isteyenler var mı? Çünkü sonuçta bu HIV pozitif bireyler bir ailenin ferdi, bir iş yerinde çalışan insanlar, bir sosyal çevre grubun içerisinde yer alan insanlar. Doğal olarak bu konuda HIV negatif bireyler de başvuruda bulunuyor mu?
Bulunuyorlar hocam, doğru. Yine burada o küçük ayrımı yapmak durumundayım. Az önce ifade ettiğim gibi bir önceki soruda Kırmızı Kurdele İstanbul toplumun tamamıyla konuşmayı hedeflediği için, yani web sitesinde kurduğu değil, kullandığı ve seçtiği makaleler, yani anlatısı HIV pozitiflere de yönelmeyi kurguladığı için, dolayısıyla çok özür dilerim, HIV negatiflere de yönelmeyi kurguladığı için bunu zaten web sitesiyle ilgili verilerde görebiliyoruz. Yani yüzde kaçı HIV negatiflikle ilgili konularla, yüzde kaçı HIV pozitiflikle ilgili konularla ilgileniyorlar. Dolayısıyla şeyi söyleyebiliriz. Bize özellikle Kırmızı Kurdele'ye başvuranların büyük çoğunluğu negatif insanlar. Tabii orada farklı mekanizmalar var. Yani bizim soru cevaplandırma ya da soru cevaplandırma yeteneğimiz ya da sitedeki güncelleme sıklığımız bize gelen sorulara göre aslında belirleniyor ve HIV negatiflerin ilk anda, yani şüphe anlarında ihtiyaç duyabilecekleri bilgiyi bize ulaşmalarına gerek kalmadan cevaplayabilecekleri bir yapı kurmaya çalıştık web sitesi içerisinde. Dolayısıyla ben şöyle söyleyebilirim. Şimdi ezberimde yok ama Kırmızı Kurdele'den hizmet alan insanların 4'te 3'ü HIV negatifler, 4'te 1'i HIV pozitifler diye söyleyebilirim. Fakat Pozitif Yaşam Derneği ve Pozitifiz için durum tamamen farklıdır. Çünkü onlar kendilerini tanı sonrası aşamalarda destek hizmetleri sunmak ve tedavi uyumunu kolaylaştırıcı bir takım hizmetler vermekle ilgili konumlandırmış durumdalar. Dolayısıyla bize çoğunlukla HIV negatifler, alandaki diğer derneklere çoğunlukla psikolojik, hukuk ya da çeşitli alanlarda ihtiyaç duyan HIV pozitifler ulaşıyor diyebiliriz.
Yine hekimlik pratiğimden örnek vermek gerekirse HIV pozitif bireylerle ilk karşılaştığımızda genelde hastalığın gidişatı ve tedaviyle ilgili sorular geliyor. Daha ileriki dönemlerde belki güven ortamı oturduktan sonra daha başka konularda paylaşımlar ya da bilgiler soruluyor. Genelde size hangi konularda sorular geliyor? Ya da hangi konularda yardım isteniyor?
Yani pek çok farklı özellikle tanı sonrası aşamalarda gelmiş insanların tabii ki burada dostane konuşuyoruz, hani şakayla karışık, belki zaman zaman hatta doktorlardan şikayet ya da durumdan memnun olmamakla ilgili bir takım şeyleri de olabiliyor. Biz o noktalarda öncelikle anlamaya çalışıyoruz. Yani şikayet ettiği konu gerçek bir durum olabilir mi? Ya da bir alınganlık üzerine gerçekleşmiş, bir alınganlık üzerine yaratılmış bir hikaye mi olabilir? Ama genellikle yani tanı sonraki süreçte tedavi nasıl ilerleyecek? Yani bu işin aşamaları nedir? Hangi doktoru seçmeliyim? Hangi hastaneye gideyim falan gibi son derece bireysel sorulardan bu süreç nasıl çalışacak gibi çok genel sorulara kadar ilerleyebiliyor. Test yönlendirmelerinde bize ihtiyaç duyuyorlar tabii. Yani hem tanı öncesi hem tanı sonrası. Yani negatif insanlar test istiyorlar. Tanı olduktan sonra da tedavi sürecinde neyle karşılaşacaklarını, hangi testlere ihtiyaç duyacaklarını özellikle belki tekrar soruyorlar. Çünkü zaman zaman sizin de az önce söylediğiniz gibi belki doktordan önce ilk başvurduğu ya da bilgi aradığı kaynaklar sivil toplum kuruluşları olduğu için doktorun karşısına giderken belki biraz daha bilgili biçimde gitmek istiyorlar. Onun ötesinde hiç hoşlanmadığımız, daha doğrusu keşke olmasa diye baktığımız şeylerde, hizmet sunumları da Ayrımcılık benzeri mağduriyetlerde bu mağduriyetlerin giderilmesine dönük bir hukuki destek, hatta belki psikolojik destek gibi noktalarda bizlerden yardım istiyorlar. Bu hani şakayla karışık söylediğim noktaya gelince çok hassas bir konu olduğu için bu ve bugüne kadar çok fazla konuşulamadığı için kendi hayatlarında belki oradaki bir durumu aslında hastane genelinde yapılan bir uygulama ya da doktorun genel bir tutumunu kendisine karşı yapılmış bir şey olarak değerlendirebiliyor. Yani bir alınganlık gerçekleşebiliyor. Tam olarak anlamak gerekir her defasında. Dolayısıyla biz vaka bazlı bakıp yani kişi kişiyi değerlendirip hani oradaki durumu çözmeye ve olayları tatlıya bağlamaya çalışıyoruz. Tedavi uyumunun güçlendirilmesi herkesin önceliği aslında. Çünkü biz de doktorun karşısına çıkan danışanın olayların farkında olmasını, kullandığı ilacı biliyor olmasını, doz atlamasını falan istiyoruz. Çünkü viral süpresyon hepimizin arzu ettiği bir şey. Bu aynı hedefe ulaşmak için hekimlerle birlikte biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Süreçlere müdahale etmeden, bu çok önemli.
Hastaların hekimlerden neler beklediğini ilk görüşmelerde değil belki ama daha sonraki devam eden görüşmelerde güven ortamı tam oturduktan sonra onlardan aldığımız geri bildirimlerde öğreniyoruz. Sivil toplum kuruluşlarının doktorlardan beklentilerini.
Hocam tekrar aynı şeyi söyleyeceğim. Yani gerçekten çok güzel, özenli sorular seçmişsiniz. Bunlar hakikaten konuşulması ve belki bir aktivistle bir doktorun muhabbetinde başka hekimlerin de dinlemesi de çok faydalı olan sorular, fayda olan sorular. Buna pek çok şey söylenebilir duruma göre, o anki ihtiyaca göre ama ben kendi baktığım yerden çok işe yaradığını gördüğüm ve gerçekten önemli olduğunu düşündüğüm çok basit bir şey söyleyeceğim. Bence en önemli şey, yani benim en önemli beklentim karşılıklı tabii, açık bir iletişim ve anlayışlılık. Yani herkes zaman zaman yorulabilir, bir takım şeyler yanlış anlaşılabilir. Biz içinde bulunduğumuz toplum gereği duygusal insanlarız. Bazen bir şey duyuyoruz, onu çok doğrulamadan hareket edebiliyoruz ya da bazen biz de danışanlarımızın, tırnak içinde söylüyorum, gazına gelebiliyoruz. Yani bir duygusal yüklenmeyle gelmiş olabiliyor danışan. Bir takım şeyler söylüyor. Ama son özellikle bir iki yılda tutum değişikliğine gidince, birbirimizi anlamaya dönük bir yaklaşımı kuvvetle çalıştırınca gördüm ki dinlemek, anlamak ve ihtiyaçları gidermeye dönük ortak bir çaba hepimizin işine yarayan bir şey. Çünkü Türkiye ve tedavi konusunda başarılı bir ülke ama hala sorunlar var HIV alanında. Çok duygusal bir alan, bu da aynı şekilde. Uzun vadede hedefimiz UNAIDS'in hedeflerine ulaşmak, bunları paylaşmak. Kısa vadede daha az insanın enfekte olmasını, mümkünse hiç kimsenin de enfekte olmasını sağlamak. Dolayısıyla hekim gruplarıyla aktivist grupları arasında, yani özneler arasında birbirini yargılamayan, anlamaya dönük ve ihtiyaç olan çözüme ulaşmaya dönük bir iletişim bence gerçekten önemli. Bu sağlandığı zaman gerideki her şey çok kolay çözülüyor. Ama işte ben onunla konuşmam falan gibi böyle küçük hepimizin zaman zaman yaptığı şeyleri yapmadığımızda hakikaten işler çok hızlı biçimde çözüme kavuşuyorlar diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, çok havalı bir cevap olmamış olabilir ama bence iletişim ve açık fikirlilik gerçekten çok önemli hocam.
Çoğulluğun rekabeti beraberinde getirdiğini ve rekabetin de daha iyi işlerin yapılmasına ön ayak olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle HIV pozitif ve belki çokça göz ardı ediliyor ama az önce senin de söylediğin gibi HIV negatif bireylerin de danışabilecekleri, sorularına yanıt alabilecekleri derneklerimizin sayısının artması hepimizin temennisi. Bu arada benim açımdan derneklerin üstlendiği en önemli rol olan farkındalığın artması toplumda, konuyla ilgili doğru bilgilerin daha kolay topluma yerleşmesi ve ihtiyacı olan kişilerin de karşılaştıkları sorunlara odaklı çözümlerin hız kazanması hepimizin tek dileği. Ben bizi kırmayıp geldiğin için teşekkür ediyorum Arda. Ve tüm izleyenlere de hoşça kalın diyorum.